Merhaba arkadaşlar. Beni tanırsınız zaten. Ben Kuzu Kuki. Bu da arkadaşım Civciv Cino.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi lafı fazla uzatmadan gösterimize geçelim. İyi izlemeler.
Ha ha hapşu.
Çok kirlisin. Hapşurman normal bu tozda. Ayrıca çok kötü kokuyorsun Cino.
Hayır, ben tertemizim ki.
Emin misin? Senden kirlisi var mı etrafta?
Yok ama ben temizim zaten.
Emin misin? En son ne zaman banyo yaptın Cino?
Bir hafta önce yok. 2 hafta önce yok. 3 hafta önce miydi? Yok yok. Bir ay önce olabilir belki de.
Belki de 2 ay önce. Kişisel temizliğimiz için haftada en az bir kez banyo yapmalıyız Cino. Ve sen kim bilir aylar, kim bilir yıllardır banyo yapmamışsın. Hadi neyse, lafı fazla uzatmayalım. Annelerimiz merak eder. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar, Cino'yu gören oldu mu? Ben gelirken göremedim.
Bugün Cino'yu hiç görmedim ben.
Ben de görmedim.
Yani hiç okula gelmedi mi?
Gerçekten görmedim Cino'yu.
Garip. Her zaman benle okula gelirdi. Hem yolda da rastlamadım, okulda da yokmuş. Okuldan sonra evine gideyim bakalım Cino'nun. Neler olmuş öğreneyim. Merhaba Cino. Bugün okula neden gelmedin? Anlat bakalım.
Biliyor musun, çok hasta oldum. <laughs> Neden böyle oldu ki şimdi? Ben rahat rahat dersimi çalışacaktım. Neden hasta oldum ki?
Ben neden bu kadar hasta olduğunu çok iyi biliyorum. Çok kirlisin ve gerçekten çok kötü kokuyorsun. Hasta olman normal. Temiz olmak bizi hasta olmaktan da korur. Sen çok kirlisin ve mikroplara gerçekten çok güzel bir yuva oldun. Hasta olman bence normal bir şey Cino. Çok temiz olmalısın hasta olmamak için.
<laughs> Doğru söylemiş olabilirsin. Hata yaptım.
Hayır, doğru söylemek değil, haklıyım. %100 hem de.
Çok hata yapmışım. Neden daha önce fark etmedim ki?
Evet, bence temiz olmalısın. Temiz olduğunda hayatın daha güzel olur.
Düşünebilirim belki. Belki olur, belki olmaz.
Sen çabuk iyileşmene bak, tamam mı? Dinlen güzelce.
Tamam.
Seni okulda çok merak ettim benimle gelmeyince. Herkese sordum. Cino bugün gelmedi dediler. Seninle beraber okula gitmeyi özleyeceğim. Sen iyileşmene bak, tamam mı arkadaşım?
Tamam. Hemen iyileşmem için bir sürü şey yapacağım. İyileşir, iyileşir iyileşmez. Hemen seninle okula gelirim arkadaşım.
Tamam. Haydi görüşürüz. Ben eve gidiyorum.
Görüşürüz.
Merhaba Cino, seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de çok sevindim. Sen haklıymışsın. Ben de okul arkadaşlarımı çok özledim. Bir an önce onlarla oynamak istiyorum. Bir daha çok temiz bir çocuk olacağım ve temizliğime ve sağlıklığıma dikkat edeceğim.
Evet, dikkat etmelisin. Baksana, kirli olmanın da kötü sonuçları varmış.
Siz de dikkat edin, tamam mı arkadaşlar? Benim gibi üzgün olmayı sevmezsiniz. Ben çok kızdım kendime, çok pişmanım böyle kirli bir çocuk olduğum için.
Artık temiz olacaksın değil mi? Hadi oyun oynayalım beraber.
Elbette.
Temizlik güzel, temizlik, temizlik güzel.
İzlik güzel.
Sen de temiz.